Merhabalar, hoş geldiniz. HİRANİN Örgüleri kanalındasınız değerli örgücüler. Hepinize selamlar, sevgiler göndererek yine harika bir modelle birlikteyiz. Şimdi elimde olan şöyle e, ihraç fazlası bir ipim var. Penye, yani koton bir ip, pamuklu bir ip. Şöyle alize kalınlığında, çok da ince değil, çok katlı bir ip. Şişim üç milim. Şöyle göstereyim. üç milim bir şişle çok kolay, genelde bebek yeleği ve anne yeleklerine yakışabilecek iki şiş kolay örgü modeli anlatacağım size. Bunu daha çok bebeklerin e, yelek yaparken, hırka yaparken yakadan başlamalı örgülerde çok yakışan bir model. İlerleyen zamanda ben bunu yakadan başlamalı bir bebek yeleği yapmayı düşünüyorum. Şimdiden modelimizi anlatalım. E, yelekte de birlikte oluruz. Hadi bakalım, kolay gelsin hepimize. İp şiş tercihinizdir. İlmek sayım, modelimin ilmek sayısı bir ve birin katları. Yani bir ters bir düzle başlayacağız. Hemen arka yüzden şöyle bir tersle başlıyorum. E, fakat burada yani sadece ilmek oyunumuz var. Püf noktası bu. Hani normalde ben böyle örüyorum ya. Böyle örmeyeceğim. İçeriden alacağım. İçeriden aldım. Tersi de şu şekilde aldım. İlmeğimi şöyle içeriden alıyorum. Tersi de alttan alarak örüyorum. Bir ters, bir düz. Sadece ilmek alışım farklı. Bakın. Tersi bu şekilde alttan örüyorum. Düzü de yine alttan ama ilmeğin içerisinden alıyorum. Şu şekilde sadece atış farklı. Tamam mı? İçeriden aldım. Alttan alıyorum.
Bunun püf noktası ilmek atış şekli. Hep alttan örüyorum. Bakın ip hep şişin altında. Ön yüzden de arka yüzden de alttan alıyorum. Evet. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Şimdi ikinci sıra arka yüze geçiyorum. İkinci sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum ama yine alış şeklim bu. Böyle almazsanız model kendini göstermez. Bütün bir sıramı ters örgü olarak örüyorum. Bilerek yavaş yapıyorum. İkinci sırası arka yüzden ilmeklerimiz tamamen ters örgü olarak örülüyor ve ipimizi alttan alarak örüyoruz. Evet, ikinci sıramızı arka yüzden tamamen değişik atarak, çünkü ben bu şekilde örüyordum. Bakın şimdi ise bu şekilde örüyorum. Evet. Kenar ilmeğimi de aldım ve tamamladım. İkinci sıra arka yüzden tamamen ters ördük. Şimdi üçüncü sıra ön yüze geliyorum. Şurada bir kısa düz var, bir uzun düz var. Uzun düzlerimizin üzeri ters, kısaların üzeri düz. Yine aynı şekilde bakın alttan alarak ters ördüm. Düz ördüm. Ters ördüm. Kısa düzleri düz, uzun düzlerin üzerine ters örüyorum. Fakat ilmeği ben nasıl atıyorsam siz de aynen o şekilde atmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu modeli elde edemezsiniz.
Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine arka yüze geldik. Bütün ilmeklerimizi aynen bu şekilde içinden alarak ters örüyorum tamamını. Bakın sakın ola şuradan almayın. Hem böyle zaten alınmaz. Ama yine de hatırlatayım ben size. İlmekler tamamen içinden örülüyor. İp de sürekli şişin altında. Ben normalde üstünden dolayarak örerim. Şimdi modelimiz birkaç sıradan sonra kendini gösteren bir model ama çok güzel. Ben çok beğendim. Dediğim gibi yakadan başlamalı bebek yeleği, bebek hırkası, yetişkinler için de güzel bir model. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Tekrar ön yüze geçiyorum. Ön yüzden aynısını yapıyorum yine, bakın şu şekilde. Kısa terslerin üzeri, kısa düzleri düz, uzun düzlerin üzeri ters. <clears throat> Evet, uzun düze geldik. İpi kendime doğru alıyorum. İçeriden aldım, alttan girerek ördüm. Düz, içeriden alıyorum. Bir sıra bir ters bir düz, ikinci sıra tersin üzeri düz, düzün üzeri ters. Tamamen atış şeklinden kaynaklanan güzel bir model. Yani pirinç modeli gibi ama tekrar ipi kendime doğru alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Normalde modelin e, ön yüzü şu anda bana bakan yüzü. Yani ters gittiğimiz yönü iyi yönü. Düz yönü, yani iyi yön derken burada sadece ilmek atışına dikkat edin. İlmekleri alış ve atış modeli gösteriyor.
Ön yüz arka yüz derken yani model normalde arka yüzden yapılıyor aslında arkadaşlar. Bakın burası modelimizin ön yüzü. Şimdi biraz sonra iyice belirginleşecek model. A diyeceğiz o zaman. <clears throat> Tekrar model yaptığımız yöne geldik. Uzun olan yani bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç. üç sıra görünen ilmeğimin üzerini, pardon, ipi kendime doğru alıyorum. Ters olarak örüyorum. Diğer kısa olanı düz örüyorum. Model anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi ben birkaç sıra hızlı hızlı örüp modelin son halini göstereceğim size. Bu sırayı da birlikte gidelim. Evet. Modeli e, koyacağınız zaman değerli örgücüler, lastiğin üzerine başlayacaksınız ya. Bakın modelin şu andaki bana bakan yönü düz yönü olacak. Yani model ön yüzden tamamen ters örülüp arka yüzden model kurulacak. Şaşırmayın. Çok güzel bir yelek, hırka, süveter, bebek battaniyesi ne isterseniz orada kullanabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş modelimiz kendini gösteriyor. Bakın şöyle model çoğaldıkça bir güzel görünüyor arkadaşlar. Burası ön yüzü. Şöyle son sıralarda birlikte yapalım sevgili hanımlar. Arka yüzden, yani modelimin gerçek yüzü arka yüz diye geçiriyor, geçiyor. Çünkü bu şekilde yapılıyor bu. Evet, arka yüz ön yüz derken e, burası ön yüz, burası arka yüz. Arka yüzde modeli yapılıp ön yüzden ters olarak yapılıyor. Şimdi tekrar geldik. Kısa olan düzü düz örüyorum. Uzun olan düzü ters örüyorum. Bakın modelin arka yüzündeyim normalde.
Bu da benim son sıra. Sadece ilmek atış şeklim bu değiştiği için böyle bir model çıktı ortaya. Evet arkadaşlar, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka çalışmada tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin diyorum. Modelin gerçekte arka yüzü. Ama modeli biz buradan başladık diye ön yüz dedik. E, modelimizin gerçek yüzü. Böyle görünüyor ama arkadaşlar gerçekten çok şahane bir model. Yani belki renkte göstermede bu o kadar güzel görünüyor ki bebek örgülerinde falan çok güzel duruyor. Modeli bir miktar daha örüp görüntüsünü size atacağım.